Çanakkale kale içinde vurdular beni Ölmeden mezara koydular beni oh gençlik Kale içinde aynalı çar ben gidiyorum düşmana karşı o oh. Çanak kalle içinde bir dolu testin Seni beni bir <laughs> bak Atıyor aslan yiğitler, of gençliğime yuvar. yatıyor aslan yiğitler, oh. bu memleketin topraklarında kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır, huzur içindedirler ve rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını verdikten sonra Artık bizim evlatlarımız olmuşlardır.